Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Nasrettin Hocamızın deyimiyle şu anda dünyanın ortası olan Akşehir'deyiz. Konya'nın e, kıymetli bir ilçesi, çok kıymetli zatların, alimlerin yetiştiği bir ilçe. Mevlana Hazretlerimizin sevdiği, yine Mevlana Hazretlerimizin dizelerinde övdüğü, beyitlerinde övdüğü ve aynı zamanda kendisinin sohbetlerine katılan kişilerle selam gönderdiği kıymetli bir diyardayız. Arkamızda bulunan Türbe-i Şerif, Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerine ait bir türbedir. Hemen Sultan Dağı'nın eteklerinde Akşehir'in bu temiz, böyle insana ferah veren, insanı huzura kavuşturan bir havasıyla beraber bu kıymetli zatın huzurundan inşallah sizlere Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri hakkında kısa ve öz bilgiler vermeye çalışacağız. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Kuranı Kerim'de "Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun" buyuruyor. Allah'ın dostları için korku yoktur, hüzün yoktur. Onlar dünyada da ahirette de mahzun olmayacaklardır. Çünkü Allah onlara kıymet vermiştir. Onlar Allah ve Resulüne kıymet vermişlerdir. Ve bu verdikleri kıymet neticesinde de günümüze kadar yüz yıllar geçse de unutulmamışlardır. Çünkü İslam'da bir eser bırakmışlardır. Kardeşlerim, Akşehir çok kıymetli bir diyar. Birçok ulemanın yetiştiği, birçok ulemanın uğradığı, kıymetli zatların yetiştiği bir toprak. Kardeşlerim, bin iki yüz otuz üç yılında birinci Alaaddin Keykubat Afyon Kalesi'ni ve çevresini imar ederken, aynı zamanda orada medreseler imar ederken bu açılışa Mevlana Hazretlerini davet etmek ister. Mevlana Hazretleri Konya'dan yola çıkar, Akşehir'e uğrar, Akşehir halkı Mevlana Hazretlerini karşılar ve Mevlana Hazretleri Akşehir'de bir müddet kaldıktan sonra tekrar insanların e, uğurlamalarıyla beraber Afyon'a devam eder. Yani birçok ulemanın, birçok alimin ziyaret ettiği bir bölgedeyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu inşallah bu kıymetli yerlerin değerini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Çok kıymetli alimlerin yetiştiği bir toprak olmasıyla beraber hacdan gelen kafileler İstanbul'a geldiği vakit İstanbul'dan sonra Konya'ya geçtiklerinde ilk olarak ziyaret ettikleri yerlerden bir tanesindeyiz. Tabii birçok kardeşimiz buraya gelip Nasrettin Hocamızı ziyaret ederler. Sonra yolculuklarına devam ederler. Ancak Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri gibi büyük bir zatı ziyaret etmeden buradan geçmek mümkün olmamalı. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri'nin Doğumuyla alakalı kaynaklarımızda net bir bilgi bulunmamakla beraber vefatıyla ilgili kaynaklarımızda Hicri altı yüz altmış yedi yılı ve miladi bin iki yüz altmış sekiz yılında vefat ettiği kaynaklarımızda yer almaktadır. Kardeşlerim, ismiyle de müsemma olan Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geldiği nakledilmektedir. Tabii günümüzde her ne kadar Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerini Alevileştirme çabaları olsa da onun nereden geldiği, nasıl bir yolu takip ettiği günümüzce malumdur. Kardeşlerim, Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri aynı zamanda Nasreddin hocamızı yetiştiren bir alimdir. Yani Nasreddin hocamızın hocasıdır. Mevlana Hazretlerinin de talebelerindendir. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri Şanlıurfa Harran'dan Anadolu'ya göç eder ve öncelikle Konya'da bir müddet ikamet eder. Mevlana Hazretlerinin manevi derslerine katılır, feyizlenir, bereketlenir ve belirli bir dereceye geldikten sonra, yani ilmi tahsilini yaptıktan sonra Mevlana Hazretlerinin direktifi ile Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri Konya'nın Akşehir ilçesine gelir ve buraya yerleşir. Tabii kendisi Allah'a karşı olan sevgisi, Resulullah'a karşı olan muhabbeti ve özellikle özellikle Mevlana Hazretlerine karşı olan aşkı ve muhabbetiyle öncelikle Türbe-i Şerif'in arka tarafında bulunan kardeşlerim Sultan Dağı diye ifade edilen bölgelerde kendisini çileye verir. Yani günlerce, aylarca orada Allah Celle Celaluhu'yu tefekkür eder, Resulullah Efendimiz'i tefekkür eder, kendi haliyle baş başa bir hayat yaşamaya başlar. Uzun süre dağların eteklerinde yaşayan Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri ardından tekrar o günlerinin, sıkıntılı günlerinin, zorlu günlerinin ardından Akşehir e, topraklarına inmeye ve burada ilmi çalışmalarını yapmaya, sohbetlerini yapmaya, talebeler yetiştirmeye devam eder ki az önce ifade ettiğimiz gibi yetiştirdiği en büyük talebelerden bir tanesi Nasreddin hocamızdır. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin alimliğiyle beraber, hocalığıyla beraber aynı zamanda kadılığı ile meşhur zatlardandır. Kardeşlerim, kadı dediğimiz zaman tabii o dönemlerde aklımıza gelen çok büyük bir zat olduğu, büyük makamlara sahip olduğu. Aynı zamanda Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin babası Selçuklu devlet adamlarından Mesud Paşa'dır. İki tane evladı olduğu nakledilir. Necmettin Ahmet ve kardeşlerim Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri. Zaten içeride Türbe-i Şerif'in içerisinde üç tane kabir bulunmakta. Bu üç kabirin sol taraftaki Necmettin Kübra, yani Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin kardeşi, ortada Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri, hemen sağ tarafında Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri'nin torunu Seyyid Ali Meftun bulunmaktadır. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin Türbe-i Şerifi malumunuz kardeşlerimiz ziyaret etmişlerdir. Mevlana Hazretlerimizin türbesine benzer, yani hocasının türbesine benzer. Buradaki mimarisi, yani Mevlana Hazretlerimizin türbesini yapan kişinin bin iki yüz altmış sekiz yılında Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri vefat edince aynı mimarın bu türbe-i şerifi yaptığı nakledilir. Yani yapı olarak da zaten benzer Selçuklu yapısıdır. İçinden de görüntüleri inşallah birazdan göstermiş oluruz. Kardeşlerim, içeride tabii hem giriş kapısında, giriş kapısının üstünde E, orada ifadeler bulunur Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizle ilgili. Birazdan ondan da biraz bahsedeceğim. Aslında şu anda bulunan kapı e, sonradan yapılan bir kapı. Çünkü daha evvelinde burada bir hırsızlık olayı malum olmuş. Konya'da bulunan Alman konsolosu e, yaptığı bir işbirliklerle Ermeni bir kişi tarafından içeride Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizin kardeşinin ve torununun e, onlara ait olan sandukalarının çalınmasına sebep olmuşlardır. Bu sandukalar buradan çalındıktan sonra, çünkü çok kıymetli sandukalar, üzerlerinde çok ciddi işlemeler var. Yani çok kıymetli e, ustaların ellerinden geçmiş işlemeleriyle meşhur olan çok kıymetli eserler buradan çalınıp kardeşlerim yurt dışına götürülmek üzere harekete geçirilince e, yurt dışına çıkarılmadan iki tanesi yakalanıyor. Şu anda İstanbul'da e, Türk İslam Eserleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri'nin sandukası, kardeşinin sandukası, ancak torunu Seyyid Ali'nin bulunmuş olduğu sanduka e, birçok çalışmalara rağmen bulunamamış. Ancak sonraki yıllarda Danimarka'da bir müzede sergilendiği görülmüş. Devletimiz tarafından her ne kadar resmi konuşmalar, yazışmalar geçse de o sanduka Türkiye'ye geri getirilememiştir. Kardeşlerim, tabii yine aynı şekilde kapının da değiştiğini söyledik. Kapı da şu anda müzede sergileniyor. Çok ciddi işlemeler var çünkü bizler için çok kıymetlidir. Ancak maalesef günümüzde halk olarak da dikkat etmediğimiz bir konu. Çünkü bu tarihi eserlere ciddi manada sahip çıkmamız gerektiğini bilmemiz gerekmektedir. Kardeşlerim, şu anda bulunduğumuz yerde Türbe-i Şerif mevcut ve bir mescidimiz var. Küçük bir abdesthane var. Oraları da birazdan kısa bir şekilde tanıtmış olacağız. Tabii daha evvelden burası Akşehir Kalesi'nin bulunduğu yer. Yani bu Türbe-i Şerif'in yanında daha önceden tekkelerin bulunduğu, işte bu taraflarda hamamların bulunduğu nakledilir. Ama zamanla tabii yıkılmış, şu andaki halini bulmuş. Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri ifade ettiğimiz gibi Mevlana Hazretlerimizin rahle-i tedrisinden geçmiş, Nasreddin hocamızı yetiştirmiş kıymetli bir zattır. Kardeşlerim, maalesef ki böyle bir alemin kabrinin başında yakın zamanlarda burada işte e, bazı kişiler toplandılar. Yani Alevi olarak kendilerini ifade eden kişiler toplandılar. Burada çalgılarla, çengilerle sözde Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerini andıklarını ifade ettiler. Şunu söylememiz gerekir ki Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri ulemaların, alimlerin büyüklerindendir. İsmiyle marif olduğu üzere Peygamberimizin torunudur. Yani kardeşlerim, Alevilik aslında bizim ifademizde, ulemalarımızın ifadesiyle dört büyük hak mezhebimiz vardır. Bunun dışında kalanlar batıldır. Ve şunu da ifade etmemiz gerekir ki İslam'ın hangi emrinde, hangi kitabında, Resulullah'ın hangi sünnetinde çalgı çalarak ibadet etmek vardır? Kardeşlerim, Aleviliğin Türkçe manasına baktığımızda Hazreti Ali'yi sevmek demektir. Hazreti Ali'yi seveceksek zaten hepimiz seveceğiz. Hazreti Ali'yi sevmemek imanın zedelenmesine sebep olur. Resulullah'ın damadıdır, halifelerdendir.
Yani Hazreti Ali'yi sevmek, onun izinden gitmek, Ramazan'da oruç tutmamak demek midir? Hazreti Ali'yi sevmek, onun izinden gitmek, onun davasını rehber edinmek, çalgı çalarak veyahut burada bu kıymetli zatın huzurunda çalgı çalarak burada kadınların dönmesi, oynaması, belki de kendi deyimleriyle de ibadet olarak ifade edilen bu mesele böyle büyük bir zatın huzurunda ne kadar doğru olur? Siz kendi annelerinizin, babalarınızın, atalarınızın ve dedelerinizin kabirleri başında böyle bir şeyin yapılmasına müsaade eder misiniz? Ama maalesef ki böyle kıymetli zatlar kabirlerinde dahi inciniyor. Dolayısıyla kardeşlerim bunu burada ifade etmemiz gerekir. Yani İslam'da çalgıyla, sazla, dönerek veyahut daha tesettüre hakim olmayan kadınların burada böyle büyük bir zatın huzurunda e, ibadet adı altında bunları yapmaları asla kabul edilecek bir şey değildir. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri Rufai Şeyhi olduğu nakledilir. Zaten Mevlana Hazretlerimizin talebesi olduğunu beyan ettik. Yani e, her ne kadar geçmişte onu Alevilikle bağdaştırmaya çalışsalar da şu anda onu Alevileştirmeye çalışan bir proje olmaya başlansa da bu kabul edilecek bir şey değildir. Dolayısıyla böyle kıymetli bir zatın huzurunda bunların yapılması bu büyük zatlara çok büyük edepsizliktir. Bunları ifademizle beraber bu yapılan işin mesela ilk defa bu sene Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri anma e, günü düzenlendi. Kardeşlerim, böyle bir alimi anacaksak eğer onun hayatını okuyarak, İslam'a olan hizmetini anarak, insanlara anlatarak, Kur'an'a olan hizmetini anlatarak ve onun yolunu takip ederek biz onu anabiliriz. Yani burada saz çalmak veyahut onun Alevi olduğunu beyan etmek, işte şundan olduğunu, bundan olduğunu beyan etmekten öte onun peşinden gideceğimize dair Allah'a söz vererek böyle bir alimin yolunu korumaktır. Asıl mesele budur. Muhafaza etmemiz gereken konu budur. İnşallah biz umuyoruz ki bu hatadan dönülür. Bir daha böyle kıymetli bir zatın huzurunda saz çalarak veyahut farklı şekiller, farklı e, işte ibadet türü olduğunu iddia ederek bir şeyler yapmak asla doğru değildir. Bizim ibadet yolumuz Kur'an'la malumdur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetiyle malumdur. Bunun dışında bize kimse İslam'daki ibadetleri tarif edemez. Yani bu bir kim olursa olsun, yani bunu isim olarak nitelendirmeye gerek yok. Bizim yolumuz Kur'an yoludur. Bizim yolumuz Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretleri gibi sünnet-i seniye yoludur. Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin kerametleri, Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerimizin kıymeti anlatmakla bitmez. Burada kısa bir kıssa nakledelim. Akşehir'in meşhur kıymetli zatlarından Şeyh Sinanettin Mevlana Hazretlerini Konya'da ziyarete gider. Mevlana Hazretleri'nin huzuruna vardığında selam eder, ondan dua talep eder. Mevlana Hazretlerimiz sorar ona. Der ki nasılsın, sıhhatin nasıl, durumun nasıl, geldiğin yerlerde yani Akşehir'de durum nasıl? Ve bilhassa ona Seyyid Mahmûd Hayrânî Hazretlerini sorar.
Şeyh Sinanettin cevap olarak tam o zamanda Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizin Sultan Dağı'nda inzivaya çekildiği ve kendisini tamamen Rabbimize verdiği zamanlara denk geldiği için Şeyh Sinanettin şöyle cevap verir. Der ki efendim Seyyid Mahmud öyle bir hale bürünmüştür ki hali, ahvali, saçı, sakalı sanki böyle tilkinin karma karışık olan tüyleri gibidir der. Mevlana Hazretleri buna gülümser ve Şeyh Sinanettin Akşehir'e geri döner. Akşehir'in bir yerinde Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri ile denk gelir, yanına oturur. Kısa bir sohbet etmeye çalışırken Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri murakabe halinde gözlerini açar. Şöyle Şeyh Sinanettin'e döner. Der ki Şeyh Efendi, biz Mevlana Hazretleri gibi bir zatın bulunduğu bir zamanda, reislerin reisi, başların başı gibi bir zatın bulunduğu zamanda bizim için tilki olmak canımıza minnettir diye ifadede buyurur. Şeyh Sinanettin burada Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri'nin kerametini, yani daha o kendisi Mevlana Hazretlerini ziyaret yeni etmiş, oradaki geçen aralarında geçen konuşmayı Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri nasıl bunu işitmiş, nasıl onun haberi ona gelmiş, bunun şaşkınlığı içerisinde hemen Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizin eline yapışır, ayaklarını öper, ellerini öper ve kendisinden af diler ve onun gönlünü orada almış olur. Kardeşlerim, burada yine hemen yan tarafta küçük bir mescit var, altında çilehanesi var. Seyyid Mahmud Hayrani Hazretleri'nin o çilehanede kaldığı, orada ibadet ettiği, inzivaya çekildiği nakledilir. Bununla beraber bu çilehanenin ve Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizin türbesinin bulunduğu yerin önemlerinden bir tanesi kardeşlerim, bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Timur ve Yıldırım Beyazıt Han Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt Han Timur'a mağlup olduğu zaman Timur Yıldırım Beyazıt Han'ı ailesiyle beraber, eşiyle beraber, farklı rivayetler var, esir aldığı nakledilir. Ve Yıldırım Beyazıt Han'ı buraya getirir, bu mescitte bulunan çilehanenin içerisine hapseder. Uzun bir zaman orada esir olarak Yıldırım Beyazıt Han kalır. Tabii her ne kadar bazı kaynaklarda insanlarımıza kendisini intihar ettiği olarak ifade edilse de böyle bir şeyin doğruluğu söz konusu değildir. Burada Timur Yıldırım Beyazıt Han'ı burada hapsettiği vakit esir olduğu süreçlerde kahrından Yıldırım Beyazıt Han artık gün geçtikçe erir, erir, erir ve gün geçtikçe hastalığa kapılır ve burada vefat eder. Ardından vücudu ve bedeni yani uygun bir şekilde hazırlanarak bir müddet Seyyid Mahmud Hayrani Hazretlerimizin türbe-i şerifinin içerisinde bekletilir. Ve hatta orada çilehanenin içerisinde de bekletildiği nakledilir. Ardından Bursa'da defnedilmesine dair e, Yıldırım Beyazıt Han'ın kendisinin e, orada bir vasiyeti bulunduğu ifade edilince Yıldırım Beyazıt Han'ın naaşı buradan Bursa'ya nakledilir. Allah Celle Celaluhu bu kıymetli zatların yolundan, istikametinden yürümeyi bizlere nasip eylesin. Onların kıymetini bilmeyi, onları rehber edinmeyi Allah bizlere nasip eylesin. Onların bırakmış olduğu davaya, onların bırakmış olduğu yola ve istikamete hakkıyla sahip çıkmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.